Henüz herkesin tam olarak ne kadar alacağı belli değil. Bu konu neticesinde emeklilere ödemeler emekliye intibak zammı ödemesi yapılacak. 2000 yılından önce emekli olan kişilere tanınan haklar çerçevesinde intibak ödemeleri çıkmıştır. Her geçen gün daha fazla düzenlemeler yapılan emekliler konusunda son açıklamaya göre 2000 yılı öncesi emekli olan kişilere 55-355 Türk Lirası arasında intibak zammı olacak. Söz konusu durumdan faydalanmak isteyen 2000 sonrası emekliler, intibak zammının kendilerine de uygulanmasını istedi. Konu hakkında henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Söz konusu kararın alınması durumunda 5 milyon emekliye intibak zammı ödemesi yapılabilir. Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, 2000 yılından sonra emekli olanların aylıklarını yükseltesek intibak düzenlemesinin yapılmasını istedi.